Arkadaşlar merhaba. 30 saat boyunca ne yapacağız biliyor musunuz? Koltukta kalacağız. Şimdi koltukta kalmak için bir şeyler düşünmem lazım. Hadi. Şimdi benim kum saatim var. O saate göre yapacağız arkadaşlar. Bunu hemen çevireceğim ben. Çevirdiğim gibi başlayacağım hemen. Gelin odamdan başlayalım. <laughs> Koltuğun üstüne kalmayacağım ve çok heyecanlanıyorum. Başladım. <laughs> Arkadaşlar bir şey bulsam. Arkadaşlar ne yapacağım bilmiyorum. Peki size bir şeyler yapabilirim. Ne alayım? Şunu alayım, şunu. Bunu. Size müzik çalarım, hadi alalım. İki turu olacak çünkü ben çok zaman harcadım arkadaşlar. Bekledim bekledim hiçbir şey bulamadım ya. Hadi abakis alalım mı arkadaşlar? Abakis de alalım hadi. Aldım arkadaşlar ben abakisimizi. Böyle. Ya da kargı götürürüz biz zaten. Tur bir daha bitmiş. Arkadaşlar ne olsun ama bilmiyorum. Kutupi. Bunu alalım. Müzik çalacağım arkadaşlar. Siz çok merak ediyorsunuz benim müziklerimi. Nerede ya? Bebeğimi de alacağım. Ya bu kadar bana yeter ama yok. Ben bir tur daha çeviriyorum. Bakalım burada neler neler var. Hiçbir şey. Ne alsam ne alsam ne alsam. Başka ne alsam bakayım. Arkadaşlar ben resim çizmeyi çok seviyorum bu aralar. Ben resim çizeceğim. Bunu alıyorum. Resim çizmek için bunu alıyorum. Bitirmiş mi? Daha var çok az. Ama bu kadarı bana yeter. Ben götürüyoruz arkadaşlar. Hadi gelin götürelim. Bekleyin ben götürüyorum.
Bu arada arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Lütfen like atın. Bakın benim için ben yeni başladım bu videolara. Lütfen. Şimdi gidince başlıyoruz.
Değil mi? Tamam.
Başladı.
Armut alabilirsin zaten armutlar.
Yatağımızı böyle saniye oynayacağım.
Nasıl yemek istiyorsun? O zaman olacaksın. Nasıl yemek istiyorsun?
30 saat. Gece olmuş oldu.
İyi de.
Yine çekelim hadi.
Tamam o zaman çorba getir. Sana bir tane şey getirebiliriz o zaman. Ya öyle şey olur mu ya? Komple yemek.
Çocuklar, arkadaşlarım, canım arkadaşlarım.
Çorbası, salatası, Allah Allah. Öyle bir şey yok. Olur mu öyle şey? Yarın o zaman sabahleyin de kahvaltı istiyorum der.
Ben öyle yapıyorum.
Tüm böyle komple kahvaltı kuracağız artık.
Anladınız mı?
Olur mu öyle şey?
Güzel.
Hayır. Kirpi çorbası.
Arkadaşlar ben şimdi bunları hazırlamaya başlıyorum.
Kirpi çorbası var şansına.
İlk önce size müzik çalmak istiyorum arkadaşlar.
Kirpi çorbası iyidir. Yok hayır, kirpi çorba var mı? Kirpi çorbası değil.
Çalayım mı?
Tamam hadi bakalım. İyi yani komple bir yemek getireceğiz sana yani komple yemek.
Evet, çalmak çok iyi fikir.
Ama çok akıllıca bir seçim yaptı ama vallahi Elif. Dışarıdan söyleyelim istersen. Ne diyorsun Sera? Nerede o? Hoş geldin.
İstanbul'un bir yakasında oynar mahalle ortasında.
İyi sen gel, Elif kal da bari eşlik et. Bakacağız hazırlayayım ben getirelim. Tamam.
Hepsi burada bir arada.
Merhaba Dumancık. Çorabacığım benim.
Rafadan Tayfa.
Anne şimdi hazırlasın, ben getirelim birazdan, tamam mı? Akşama burada şey yapacağız.
Rafadan Tayfa.
Canlı yayın yapacağız.
Bitti arkadaşlar.
24 saat yaparken arkadaşlarla beraber karantina odasında ne oluyor?
Çok güzel yani bunlarla oğlum çocuk gitar ama
Karantina odasında canlı yayın yapacağız.
arkasından böyle sesleri yapabiliyoruz.
Tamam Oh Lera, bir sürü şey koymuşsun ama buraya.
Kalın olsun sesler.
Ama aslında normalde onun bir saniye. Ama normalde onun bir tane şey isteme hakkı vardı.
Kalın.
Yani bunlardan sadece bir tanesini isterdi.
Kalın. Çok kalın.
Berkay okudu, Berkay.
Şöyle şey diyeyim. Size resimler çizeyim.
Dur dur abla yapıyoruz şimdi.
Ne çizsem arkadaşlar?
Vallahi Elif çok akıllıca bir hareket yaptı. Ben sana söyleyeyim. 4 tane birden şey aldı.
Sizin için
Şimdi ama gerçi zaten ayranı vardı onun da.
bir tane resim çiziyorum. Bunu beğenin lütfen.
Yoğurdu bile yoktu Lera.
Benim için.
Olsun artık, tamam, bir kere tamam dedik. Hadi niye ağlıyorsun sen? Hadi yukarı git. Wow.
Kesin beğenecekler arkadaşlar.
Buraya havuz da kurmuşsunuz. Ne kadar güzel. Bunu dede kurdu arkadaşlar bugün. Hadi bakalım. Vallahi Elif çok şanslısın. Çok akıllı hareket ettin. Ama bundan sonraki 24 saatlerde böyle kabul etmeyeceğiz.
Benim çok kötü.
Sadece bir tane hakkın olacak kızım, böyle olmaz ki.
Bakın arkadaşlar.
Ama yemek tamam o zaman dışarıdan o zaman İskender söylesin kendisi de.
Kelebek.
Bir gün artık bir şey yemekte zorunda kalmaz.
Güzel.
1,5 İskender istiyorum desin.
Sizin çizimi sorun bana arkadaşlar.
Olur mu öyle şey?
Ne yaptık arkadaşlar?
Tamam peki.
Zaten küçük bir yerde.
Bunları ye o zaman artık güzelce.
Gene bu kısa bakalım. Abix, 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 abix.
Sen niye oturuyorsun ya? Tamam mı? Bir dakika.
Sen buldu rüzgarından.
Şöyle yapsak oluyor mu ya?
Bilgisayarını açmamışsın.
Geliyor mu?
Şeyi de açmamışsın değil mi?
Oldu.
O dikkat seslendirme sesini de açmadın da.
Burada bakisimiz var.
Sadece kitap mı okudun?
Arkadaşlar siz de toplayıp çıkartabilirsiniz bu arada.
Müzik dinledin bir de. Telefonda onu duydum.
10'dan 2. Hadi çıkartın siz.
<laughs> Sohbet mi ettiniz hayvancıklarla?
2.
Dede gelmedi ama dede geleceğim dedi sana. Dedi o iyi sen de yemeğini mi yiyorsun Elif'in?
10'dan 2 çıkar.
<laughs> Hayret vallahi.
2 çıktı. Sayın bakalım kaç kaldı?
Üç kişi birden paylaşıyorlar çocuğa, haksızlık etmeyin çocuğa.
Tabii ki de 8 arkadaşlar. Neden sayıyorsunuz?
Bu senin kendi ayranından Elif.
1, 2, 3, 5, 6, 7, 8.
Dolapta onu ayrı bir yere koydum, oradan getirdim. Nasıl gidiyor peki?
8. Bu kadar basit.
Yalnız arkadaşlar Elif çok şanslı.
Burada 100 tane var bakın.
Biz burayı normalde kurarken şeydi böyle sıcaktı.
10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100.
Zor olacak gibiydi. Sadece vantilatörün karşısında falan diyorduk ama şimdi çok serin.
Arkadaşlar lütfen benim için
Hem rüzgar esiyor hem hava kapandı.
normal bir şey başlarsam yani ikişer ikişer de öğrenir.
Enteresan. Gece de bence iyi olacak. Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Yoksa video çekmem.
Gece üzerinde battaniye almadım. Bence bir hakkını da sen battaniyede kullanacaksın.
Anladın mı? En sevdiğim kutunun.
Ha, nasıl battaniye? Ay onun içine girse de ona yetmez ki o.
Kadar severim ben.
Bak böyle yapıyorum, böyle yapıyorum, üstüne üstüne koyuyorum, bunların üstüne koyuyorum. Ondan sonra üstüne
Bunu hep sizin için çekiyorum.
Bence kesinlikle.
Bu videolar.
Ama gene de toz olmuyor ya. Bir şey olmaz gene de.
Adı senin bam bam.
Bu nereden geldi bize?
Bam bam. Bu şimdi olduğu için ben bunu şimdi oynayayım.
Little Princess. Bu şeymiş yalnız.
Arkadaşlar
Üzerindekini boyayıp boyayıp yeniden silebiliyormuşsun.
çok eğleniyorum. Arkadaşlar ben bu bebeği çok seviyorum.
Evet, yani boyadıktan sonra silebiliyormuşsun direkt.
Bakın. Güzel, hadi uyuma vakti. Hazır mısınız?
Bak ne dedim yani Elif'in yemeğinde hayret vallahi Ben çocuklar terbiyesiz.
Hazırız. Hazır mısınız? Hazırız. Uyuyalım.
Beyto'nun da kullanacaktı. Akşam yemeğinde, gece yemeğinde falan kullanacaktı. Sonra bitirdim.
Arkadaşlar <laughs> gündüz mü oldu?
Yarım kalmadı neredeyse. Yoğurttan kaldı biraz.
Gündüz olmuş.
Eğer yiyemezsen onu saklayayım bırakmayalım onu, şey olur, bozulur.
Çok mutluyum. Kahvaltımı daha yapmayacağım.
Ne?
Ay Allah'ım yarabbim, kahvaltımı daha yapmayacağım ben.
Yok, bunu Bunlar 5 lira oldu.
Ne yapsam?
Oh, çok güzel bir pazar kurmuşsun orada.
Resim çizelim mi? Evet, hadi resim çizelim. Gündüz oldu yani, gündüz günü resim çizilir. Ben çiziyorum hemen.
Arkadaşlar yani yarısını o yedi biliyor musunuz? Lera yedi yarısını. Ama çok yiyorsan aşağıda ye canım.
Ben çiziyorum.
Çocuk niye yiyorsun?
<laughs> Bir tane kedi çizeceğim arkadaşlar.
Nasıl sohbet edeceğim? Canlı yayın mı yapacaksın? Aa, kamerayı istiyorsun. Tamam. Kamerayı bırakalım sana. <laughs> Bakın üstüne çok aferin benim oğluma. Oh. <laughs> Tamam. Yani o biraz çok az içer canım. Onun içtiğinden ne olacak? O bir şey önemli değil. Evet. Lera, Elif'e yarım şey borçlusun. Dolmadan yarım dolma borçlusun Elif'e. Tamam, hakkı yani çocuğun gerçekten. Tamam o zaman hadi biz gidiyoruz. Sen sohbet edeceksin et.
Ya neden gündüz ya? Gece olsa.
Berkay kamerayı ele geçirdi. Arkadaşlar ben Şimdi böyle güzel görevimizden bir tanesini yapacağım ve dikkatli bir
Ya neden ya gündüz bakıyorum.
Güzel
Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum.
ve
Gündüz olmasında.
İki
Ya gündüz olduğu için ışıkları açamadım ben. Gündüz ya. Gündüz pek sevmem. Ay ne oldu ya? Kavga çıktı.
çekemedim neden?
Aa, bir şey dışarıda.
Aklıma çıkıyor, onu da yani.
Saat 9 saniye, saat 43, 44 saniye falan filan.
İşte kalem
Gündüz olduğu için pek ışıkları açmadım. Az önce ışık açıktı da. Az önce gece sanıyorsunuz değildi gece gündüz dediğim zaman. O zaman ışıkları açmıştım. Ama şimdi kapatayım dedim. Ne yapayım annem dedi. Kapatayım annem, kapattım işte. Hadi açalım.
tamam. İşte
Kapatıyorum arkadaşlar.
burada böyle
Kanalıma abone olmayı unutmayın.